Evet, Milliyetçi Hareket Partisi Odunpazarı Belediye Başkan Adayı Emine Edizgil ile beraberiz bugün de. Efendim hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi Odunpazarı Belediye Başkan Adayı, kadın adayı olarak seçim arenasında yerinizi aldınız siz de. Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor seçim çalışmaları?
Vallahi seçim çalışmaları hem çok zorlu hem de bir o kadar zevkli gidiyor. Ben inanın siyasete biliyorsunuz yeni atıldım.
Hı hı.
Daha önce siyasetle tanışmadım. Hekimlik yapıyordum. Ama şu anda seçimle ilgili sahaya indiğimiz zaman çok güzel tepkilerle karşılaşıyorum. Bu da benim tabii çalışma şevkimi gün geçtikçe daha da çok arttırıyor. Yani şu anda çok güzel gidiyor. Teşkilat yanımda, kadın kolları yanımda, bütün partinin eskileri, yenileri, herkes bir güç halinde gidiyoruz.
Güzel destekler alıyorsunuz.
Aynen, aynen.
Ne kadar güzel. Bir Emine Edizgil kimdir diye başlasak, sizi biraz tanısak.
<laughs> Ben diş hekimiyim.
Hı hı.
İki çocuk annesiyim, evliyim. Bir oğlum, bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun. 25 yıldır diş hekimliği yapıyorum. Bunun bir kısmını kamuda, bir kısmını da özel muayenehanede çalıştım.
Hı hı.
Tabii de kamuda çalıştığım yıllar daha ağırlıklı. 25 yılını kamuda geçirdim. Kızım şu anda Güney Afrika'da lise eğitimi görüyor.
Güney Afrika.
Evet, Güney Afrika'da.
Neden Güney Afrika?
Yani Güney Afrika'da o Dünya Birleşik Kolejleri diye bir kolej kazandı ve gitti.
Hı hı. Büyük cesaretmiş gerçekten. <laughs> Dünyanın bir ucu desek yeridir.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Şu anda orada tabii onun özlemi de var. Oğlum burada Osman Gazi Üniversitesi Jeoloji Mühendisliğinde okuyor. Eşim de diş hekimliği yapıyor. Serbest özel çalışıyor.
Yine meslektaşınız.
Meslektaşım. Hayat devam ediyor böyle.
Güzel bir şekilde devam ediyor. Peki daha önce hiçbir siyasi girişimim olmadı diye söylediniz.
Hı hı.
Nasıl siyasetle tanıştınız? Neden MHP'yi tercih ettiniz? Bunları biraz anlatır mısınız?
Nasıl tanıştım? Geçen bir röportajımda tekrar anlatmıştım. Ben inanın böyle sıradan bir gündü televizyon seyrediyordum ve orada Türkiye'deki işte bütün partililerin kadın siyasetçileri diye bir program vardı.
Hı hı.
O kadar azdı ki Seda Hanım. Ben bunu gördüm, yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. Siyasette özellikle belediye başkanlığından başlamamın nedeni de ben hizmeti biliyorum diye belediye başkanlığı adayı oldum.
Hı hı.
Ondan sonra yani bu bilmiyorum, bu biraz da cesaret, o anda birden evet ben yapabilirim, ben siyasette çok şeyler yapacağıma da inanıyorum deyip girdim. Neden MHP? Bizim MHP neden? Öncelikle önce milletim ve ülkem diyen, ondan sonra partim ve ben diyen bir genel başkanımız var. Bakın bu çok önemli.
Hı hı.
O kadar hiç duruşunu bozmayan, sözünün arkasında duran, dürüst bir genel başkanın belediye başkanı adayı olmaktan çok mutluyum.
O yüzden de Milliyetçi Hareket Partisi'ni seçtiniz.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Biraz önce söylediniz, televizyonda izledim, kadın siyasetçilerin katılımı çok azdı dediniz.
Hı hı.
Gerçekten Türkiye'de hani biraz artsa da maalesef ki ne yazık ki kadın adaylar, kadın belediye başkanları, kadın milletvekilleri ciddi anlamda düşük bir rakamda.
Evet,
Şimdi sizin rakipleriniz de erkekler Odunpazarı'nda, bunu da biliyorsunuz.
evet, evet.
Onların karşısındaki tek kadın aday olmak size neler hissettiriyor? Sizce bu bir avantaj mı yoksa dezavantaj mı? Yani Odunpazarı halkı ciddi anlamda bir kadın aday görmek ister mi? Neler düşünüyorsunuz?
Avantaj, ben avantaj olarak görüyorum. Çünkü şimdiye kadar Eskişehir'e bir kadın başkan gelmedi.
Evet.
Bir kadının neler yapacağını bilmiyorlar Eskişehir halkımız.
Hiç denenmedi diyorsunuz.
Ben hiç denenmedi çünkü. Ve ama biliyorsunuz nüfusumuzun şu Eskişehir için konuşuyorum, %53'ü %54'ü kadın. Ve onlar biliyorlar kadınlar çok şeyler yapar. Erkekler de biliyorlar. Ben sırf kadınlardan bu tepkiyi almıyorum. Beyler de diyor. Kadının olduğu yerde düzenin olacağını, şefkatin olacağını, çalışkanlığın olacağını biliyorlar.
Erkek seçmenlerin de size güzel tepkisi var.
Kesinlikle, kesinlikle erkekler de bir değişsin, bir kadın eli değsin Odunpazarı'na. Odunpazarı çok şeyler değişecek Odunpazarı'nda benimle birlikte diyorum. Ve bunu ben seçmenlerimden görüyorum. O kadar büyük sevgiyle yaklaşıyorlar ki yani anne diyen yaklaşıyor gençlerden, işte abla diyen yaklaşıyor. Bu benim için çok güzel bir şey ve kesinlikle diğer erkek adaylara göre ben bu konuda avantajlı olduğumu düşünüyorum. Ben çok güzel şeyler yapacağım diyorum.
Seçmenlerin de tepkisi iyi.
Evet, çok güzel.
Sonuçta bu bir risktir aslında. Şimdi düşününce biraz önce de söylediğim gibi kadın adaylar çok fazla yok Türkiye'de.
Evet, evet.
Odunpazarı da büyük bir ilçe aslında. Her zaman erkek başkanlar gördüler. Ama sizin söylediğinize göre tabii erkek seçmenlerinizin de ciddi anlamda size desteği var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Zaten kadınlardan da bir hayli yoğun destek var değil mi size?
Alıyorum çok.
Sürekli kadın platformlarında sizleri görüyoruz, sizi destekliyorlar. Neler yapıyorsunuz kadınlarla? Neler konuşuyorsunuz?
Ya kadınlar, yani şöyle diyeyim, kadınlarımız inanın benden çok şey de istemiyorlar. Biz onlarla karşılaştığımızda yani kadınların istekleri o kadar, ben çok basit de buluyorum gerçekten ama yaşamaları için gerekli isteklerde bulunuyorlar. Mesela ben kadınlar köylere gittiğimde köydeki kadın benden köy pazarı istedi.
Hı hı.
Ben geleyim dedi, o pazar yerinde bana da bir yer bırakılsın dedi. Ürettiklerimi orada satayım. Bir mahalleye gittiğimde bunlar hepsi de bana proje olarak dönüyor Seda Hanım. İnanır mısınız? Mahallede kadın, evet mutlaka nasıl bir atölye olsa dedi, biz burada dikiş diksek, yani çok dikiş bilen kadınımız var, çok da güzel <clears throat> ama bunu değerlendiremiyorlar.
Mutlaka fikir veriyorlardır.
Ayrıyeten kütüphane isteyen kadınlarımız var. Düşünebiliyor musunuz?
Ne kadar güzel.
Yani biz internete girmek istemiyoruz, bilgisayar başında kitap okumak istemiyoruz ama mahallemize küçük bir kütüphane kurulsa, biz gitsek, çocuklarımıza da hem kitap okuma alışkanlığını kazandırsak, hem onlarla birlikte biz de orada vakit geçirsek, bunlar hep bana kadınlarımızdan gelen istekler. Bizim kadınımız çok üretken, evde oturan kadın değil.
Evet.
Gerçekten evde oturan kadın değil ama onlara olanak sağlanmamış. Ben bu olanakları sağlayacağım diyorum.
Onların yanında olacağım diyorsunuz.
Kesinlikle.
Odunpazarı'nın büyük bir ilçe olduğunu söyledik. Sizce Odunpazarı'nın en büyük eksikliği ne sizin gözlemlerinize göre?
Ya Odunpazarı'nın en büyük Odunpazarı tabii bir <clears throat> Tepebaşı ilçesi kadar gelişime çok açık değil. Çünkü daha sıkıştırılmış bir bölgede.
Evet.
Bunun için ben Odunpazarı için en büyük eksikliklerinden biri diye düşünüyorum. Odunpazarımız çok çok tarihi bir yer. Tarihi kültürü çok fazla ve biz bunu inanır mısınız yansıtamıyoruz.
Tam onu soracaktım ben aslında.
Evet.
Kültürel ve tarihi yapısının Odunpazarı'nın yeterince tanıtıldığını düşünüyor musunuz?
Evet. Hayır, hayır.
Siz neler yapmayı düşünüyorsunuz diye soracaktım. Tam da siz bunun cevabını verdiniz.
Evet, şimdi Odunpazarı'nda bizim şeyler geliyor tabii, yerli turistlerimiz geliyor. Ama yerli turistlerimiz gece konaklamıyorlar. Gece konaklamadıkları, evet, günübirlik.
Evet, o oldukça şikayet edilen bir konu.
Günübirlik geliyorlar, kesinlikle kazanamıyor.
Esnaf da ciddi anlamda kazanamıyor diye şikayetler var.
Aynen, yani burası canlanmıyor. Günübirlik geldikleri için ben bunun en büyük nedenlerinden biri de konaklama. Yani onların konaklamaları ihtiyaçlarını gidermek zorundayız. Geliyorlar, oteller dolu. Kalacakları yer yok. Aslında onlar burada birkaç gün kaldığı zaman inanın Odunpazarı evleri, Odunpazarı hamamlarımız, sıcak sularımız çok çok daha Türkiye çapında duyulacak.
Tabii.
Odunpazarı'nın diğer bir eksikliği de ben her zaman şunu söylüyorum. Bu konuda Tepebaşı daha şanslı. Biz bu tarafta sosyal ve kültürel olarak bir sinemamız bile yok Odunpazarı tarafında. Yani alışveriş merkezlerini şehrin içine değil de daha dışına yapıp oraya sosyal, kültürel, spor alanları yapmak, bunlar benim en büyük isteklerim inşallah.
Ciddi anlamda sosyal hayatı da Odunpazarı'nda canlandırmak istiyorsunuz sinemasıyla, spor salonlarıyla.
Evet, canlandırmak. Aynen. Aynen.
Tabii tarihi yönden de ciddi anlamda Odunpazarı büyük bir nimet aslında Eskişehir için, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Ne yapılabilir bu konaklama için? Mesela aslında çok güzel Odunpazarı evleri var. Bunlar bir otele çevrilebilir mi bazıları?
Var. Aslında çevrilen otellerimiz var. Orada birçok butik otel var ama yeterli değil. Tabii ki dediğiniz gibi onlar çevrilebilir.
Yeterli değil.
Daha başka sahalarda daha güzel ama şehrin dışına. Ben şehrin içine çok zaten trafik çok karışık. Yani şehrin daha diğer mahallelerine yönelik çalışmalar yaparak Odunpazarı'nı canlandıracağım.
Peki Emine Edizgil nasıl bir belediye başkanı olacak?
Ben her şeyden önce şunu söyleyeyim, eşit, adaletli, dürüst.
Neler yapacak?
Eşit davrandıktan sonra inanın her şey kendiliğinden gelir. Bir de ben hesap soran değil de her zaman söylüyorum, hesap veren bir belediye başkanı olacağım. Yani mahalleler arasında asla ayrım yapmayacağım. Benim için Köprübaşı, işte Hasan Polatkan neyse Emek, 71 Evler, Sultandere, buralarda aynı hizmeti alacak. Ben belediye başkanı inşallah Allah'ım nasip eder. Oralara gelirsek tekrar diyorum, ben buraya zengin olmak için gelmiyorum. Asla. Zaten ben hekimim. Benim yeteri kadar bir maaşım var. Çok da güzel, orta düzeyde bir yaşamım vardı.
Hı hı.
Oraya kimseleri zengin etmek için de gelmiyorum. Asla kimselere bir şeyleri ranta dönüştürmek için de gelmiyorum. Ben burada Eskişehir halkına hizmet vermek, onlara nasıl nasıl daha faydalı bir belediye başkanı olmak için geliyorum.
Peki, şimdi şöyle de bir şey var. Biliyorsunuz diğer Odunpazarı adaylarından oldukça ciddi, iddialı sözler geliyor. Kesin işte olacağım, biliyorum tarzında. Bununla ilgili tabii kamuoyunda da çeşitli tepkiler var. Kimileri hoş karşılıyor, kimileri hiç yani olumlu bulmuyor. Siz ne diyorsunuz? Yani sizin de böyle iddialarınız var mı? Bu yaklaşımı doğru buluyor musunuz?
Yaklaşımı, yani tabii insanlar istediklerini söyleyebilirler de ben hep şunu söylüyorum. Ya ben de kazanmak için yola çıktım.
Tabii ki.
Asla Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarını yükseltmek için işte şu sayıdaydı, şu sayıya çıkartmak için çıkmadım ben. Ben kazanmak için yola çıktım ama bu bir seçim. Yani bunun şu kadar oy alacağım, bu kadar oy alacağım demek ne kadar doğru bilmiyorum. Ona bakarsanız ben 25 yılda 300 bine yakın hasta bakmışımdır. Bakmışımdır günde 70 hastadan.
Tabii.
Bunlar hepsi bana oy verecek olsa hadi böl yarısını 150 bin rahat ama yok böyle bir şey. <laughs> Çok çok kesinlikle böyle bir şey yok.
Onu kestiremezsiniz. Siz de doğru bulmuyorsunuz.
Yani kesinlikle doğru bulmuyorum. Çok çok çalışıp benim neler yapabileceğimi gösterip projelerimi anlatarak seçmenim zaten bana oy verecektir.
Hizmet biliyorum demiştiniz.
Evet.
Bu nereden geliyor?
Hizmeti biliyorum çünkü ben diş hekimiyim.
Evet.
Yani diş hekimi demek sana geliyor, sorunuyla geliyor, değil mi?
Hı hı.
Karşımda oturuyor ve ağrı çekiyor, acısı var veya estetik olarak bir sıkıntısı var. Oturduğu zaman ben onu önce dinliyorum. Her zaman derim belediye başkanı da dinlemeli. O bana anlatıyor sıkıntısını. İşte ben gülemiyorum, dişlerim çapraşık, gülemiyorum. İşte ben dişlerim eksik, yemek yemiyorum veya şu anda çok ağrım var, bunu acil müdahale edilmesi lazım. Dinledikten sonra ben ona çözüm getiriyorum. Çözüm getirdikten sonra da önemli olan o hastamın memnun olması.
Eğer ben onu memnun edebiliyorsam ben ona hizmeti vermiş demektir. Ve bu da bir hizmet sektörü. Kesinlikle, çünkü yani belediye başkanlığıyla ben diş hekimliğini çok da yakın buluyorum. İkisi de memnun etmek, insanımızı memnun etmek. Bunu bildiğim için de kolayca yapacağıma inanıyorum.
Gözlemlediğim kadarıyla ciddi anlamda siyaseti sevdiniz. Daha doğrusu böyle bir yola çıktınız ve bundan gayet memnunsunuz.
Evet.
Yoğun temposuna rağmen bir yoldasınız. Peki seçilemezseniz şayet ki siyaseti bırakır mısınız? Yoksa Emine Edizgil yine devam eder mi? Yine seçim arenalarında belki bir milletvekilliği adaylığı olabilir. Görebilir miyiz sizi?
Yok, şimdilik hiç öyle bir düşüncem yok. Ben herhalde seçilemezsem, çünkü belediye başkanlığı ile milletvekilliği çok farklı şeyler diye düşünüyorum.
Hı hı.
Eğer seçilemezsem benim bir mesleğim var zaten. Çok da severek yaptığım bir mesleğim var.
Siyaseti bırakırım diyorsunuz.
Dönerim herhalde mesleğime.
Peki benim soracaklarım bu kadar. Sizin seçmenlerinize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı Emine Hanım son olarak?
Ben onlara şey diyorum, her zaman da diyorum, bir kadın başkan gelsin, neler yapabileceğimizi hep birlikte göreceğiz. Ben her zaman diyorum eşit, dürüst bir belediye başkanı olacağım. Onlarla birlikte hareket edeceğim. Gerçekten eğer siz halkla birlikte hareket etmezseniz hiçbir şeye çözüm getiremezsiniz. Çünkü onlar size acil ihtiyaçlarını, bir belediyeden neler beklediklerini onlar anlatacaklar. Odunpazarı halkı anlatacak, ben dinleyeceğim ve yapacağım.
Peki size başarılar diliyoruz bu çıktığınız yolda.
Çok teşekkür ediyorum Seda Hanım.
Kolaylıklar.
Çok sağ ol, çok teşekkürler.